Direkt şey diyor yani. Niye içmiyorsun? Dur ulan.
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. 11 senedir yanındayım jiletin. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Kim lan bu adam?
Ya gel kardeş ya. Madem koltuğu çok istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Enjant adamdı. Oturmayı adabı bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi gel beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem. Agop ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Elinde ne var ne yoksa döner dolaşır yine onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim masaya biraz fiyakalı ama şöyle biraz da yamuk oturur. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle bir yaslanırım arkaya. Şş, koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.